Hepinize Voltrix Beyblade kanalından merhabalar. Bugün Variares DD'nin, Rapidity marka olan Variares DD'nin kutu açılımını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle buradaki Variares 32 Beyblade turnuvasındaki Variares değil. Yani bu sıfır, yani hiç açılmamış olanı açacağım ben. Burada King'i göreceğiz. Burada King var. Yani bunun manipülatörü, kontrolcüsü King. Variares DD Beyblade'in adı ve defansif bir Beyblade olduğunu söylüyor. Aynı zamanda başka modlarda olması lazım. Burada nasıl kurulması gerektiğinden falan bahsediyor. Burada da dövüş becerilerinden bahsediyor. Şimdi bu kutuyu açalım. Bundan önce bir şöyle bir açalım. İnşallah o performans ucunun aynısından çıkar da. Ve evet, aynısından çıktı. Spin Track ve performans ucu aynı serideki gibi. Bir saniye, özür diliyorum, düşürdüm. Burada stickerları var. Facebolt'un da kendinden sticker yoksa bunu yapıştıracağım. Eğer yoksa yapıştırmayacağım. Burada Tool ve performans ucu var. Şu birazdan göstereceğim ben nasıl bir şey olduğunu açtıktan sonra. Şimdi Beyblade'in kendisine bakalım bir saniye. Yokmuş sticker. Buna ben bir sticker yapıştırıp geliyorum ve performans ucunu sizlere gösteriyorum. Burada 3 farklı performans ucu dönüyor. Mesela atıyorum bu tarafa çeviriyoruz. Böyle. Diğer tarafa çeviriyoruz. Şöyle. Mesela hangi modda karar kıldıysak bunu basıyoruz. Mesela bu şekilde bir performans ucu var. Şöyle göstereyim. Şöyle var. Şundan var. Ve bir de gitme içine gitme. İçine gitme. Ulan içine gitme. Heh. Şuradan var. Bir de şu şekil var. Ben bu şekil var. Şimdi ben göstermek olaraktan bu modda kullanacağım. Şöyle bastım üstüne basıldığı zaman kalıyor. Çekmek gerekiyor buradan bunu. Bu üstünde kalsın. Şimdi ben Beyblade'in kurulumuna geçeceğim. Ve onu iki rakibiyle kapıştıracağım. Variares'in kurulumu tamamlandı. Böyle gözüküyor. Mesela demir ve altındaki enerji halkası birleşikti zaten. Videoda gördüğümüz gibi. Spin Track ve performans ucu da birleşik. Sadece üstten vida takıp Kurmak kalıyor. Şimdi rakipler olaraktansa Twisted Tempo ve Fang Lion'la eşleşecek. Bakalım onlara karşı neler yapacak. Bu mücadelelerde Variares'i sola döndüreceğim. Önce önden Twisted Tempo yapacağım. Sonra Variares 2 puan üzerinden maçlar. Variares Tempo'ya karşı biraz sorun yaşıyor gibi. İlk maçı Tempo kazanıyor 1-0. Önden yine Tempo atacağım. Sonra Variares attık. Sola dönüyor Variares. Tempo da çok sağlam. Bu arada Rapidity'ler arasında gerçekten almak istediğiniz Beyblade varsa bence Tempo'yu kesinlikle alın. Hem ağır hem sağlam hem de sticker falan da yok içinde öyle. Yani yıpratacak malzemesi de yok. Çok sağlam Beyblade. Tempo'ya karşı başarısız oldu. Onları ben alayım şuraya. Önden Fang Lion atacağım. Fang Lion önden geçti. Şimdi Variares yine sola dönüyor. Mesela Rapidity olaraktan Lion da alabilirsiniz. Fang Lion. O da çok sağlam. Çok iyi Beyblade. Yine Lion 1-0 önde. Hemen Lion'u yine atıyorum. Şöyle Variares attım. Lion aşırı dayanıklı. Lion ve Tempo kesinlikle almanızı öneririm. Almak isterseniz eğer. Ve maalesef Variares iki rakibine de 2'de 2 yeniliyor. Evet arkadaşlar, Variares'in kutu açılımını ve iki rakibine karşı olan mücadelesini çektim ve sizler de izlediniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Instagram'dan da Voltrix Beyblade hesabını takip ederseniz çok memnun olurum. Orayı da büyütelim, oraya da el atalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz, iyi eğlenceler.